Merhaba arkadaşlar. S P K'nın e, tebliğ üzerine yayınlanmasını istediği uyarıyı ekrana getiriyorum. E, biliyorsunuz bu kanaldaki hiçbir analiz e, al, sat, tut gibi yatırım tavsiyesi e, anlamına gelmemekte. Yatırım danışmanlığı hizmeti alarak bu tarz e, destekleri talep edebilirsiniz diyelim. E, uzun uzun kalmıyorum. İşte durdurup tamamını okuyabilir isteyen arkadaşlar. Birkaç tane hisse var. E, bakalım diye arkadaşların rica ettiği. Bir tanesi GOZDE. E, şöyle bir göz gezdirelim. Ama şöyle bir haftalığa geçip genel yapısına bakalım. Ne yapmış, ne etmiş diye. Şurada bayağı bir e, pandemide dip yapmış. Şu seviyeye neredeyse geri gelmiş. Şöyle biraz gerisine gidelim. Daha önceden bakmamıştım ben bu hisseye. Hmm, şunu aylığa çevirelim. Biraz da küçültelim. Önce şöyle yapalım. Hı. Şöyle bir şey görünüyor arkadaşlar. Şurayı başlangıç kabul edersek şuraya kadar çıkmış. Buradan yetmiş sekiz altında altına inmiş. Zaten bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ayda zirve yapmış. Yani bir yılda bir altmış altıdan altı on altılara çıkmış hisse. Ortalama dört kat artmış. Yani yüzde dört yüz bir şey var. Sadece şu ay ve şu ayda kırmızı mum. Geri kalan demek ki dokuz ayda pozitif ki bu ay içerisinde de tepe yapıp öyle aşağı inip şura-, şuraya kadar görüp şurada kapatmış. Tamam, bunun e, yeni haline bir bakalım. Yani yeni çıkışına şu noktadan başlamış çıkmaya ve şuraya kadar çıkmış. Bakın buradan başlayıp buraya geri gelmiş. Şuraya kadar geri gelmiş. Yani neredeyse sıfırlamış diyebiliriz şurayı. Çok alım ve satım çılgınlığı olarak düşünülse de büyük bir iş yapılmış burada. Tekrar çıkartılmış şuraya. Şu tamamen kırmızı, burayla alakalı daha önceki videolarda söylemiştim arkadaşlar düşüncemi. Ee, burada çok mal e, da bırakılıp insanlar işte devam edip gidilmiş şeklinde değil de bakın işte altı liralardan tekrar düştü, işte iki liralara, üçte bir fiyatına düştü. Bak işte çıkıyor buralarda, buralarda bol bol insanlar giriyor ve burada da bol bol satış yapılıyor. Yani işte şuradaki hisseyi düşünürsek hatta hatta şuralardaki bir, bir buçuk liralık hisseleri, hisseyi burada üç, üç buçuk, dört liralara birçok yatırımcının Elinde bırakıyorlar ama burada tam tersi bir şey olmuş. Çok hızlı bir şekilde tekrar zirveye yaklaşmışlar. Tekrar aşağı inmiş. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı ayda yarı kadar zamanı. üç ayda tekrar dip. bir, iki, üç, dört, beş ayda tekrar <laughs> zirve. Bayağı oldukça yüksek bir zirve hem de. Buradan da ne yapıyorlar diye şöyle göz gezdirebiliriz. Bakın şurada görüyor musunuz arkadaşlar? Yani hissenin asıl işi burası. Ee, çıktığı yer altı sıfır sekiz. O ay içinde gördüğü en düşük dört sıfır dokuz. Tabii aylık olarak baktığımız için hepsi bütün ayın içerisinde dahil olan şeyi. Burada bir kırmızı mum bırakmış. beş on üç görmüş. Yukarıda hiç kuyruk yok. Ee, şeye bakmak lazım açılışına. Yani şuradaymış. Gapla açmış mı diye, gapla aşağı düşük ya da yukarı diye bakmak gerekiyor bir. Şurada çizgilere bakacak olursak şuraya bir kere girmiş ve buraya kadar gelmiş. Neredeyse maliyetine kadar, şurası maliyet çünkü. Neredeyse maliyetine kadar inmiş denilebilir. Bir önceki dibi de şöyle alacak olursak yüzde ellisine yaklaşık gelip yukarı çıkmış. Yani aylıkta şöyle yapar böyle yapar diye bir şey dememiz zaten mümkün değil. Haftalık hatta günlük bakmak lazım bu noktada. Şöyle yapalım. Şöyle bir göz gezdirelim. Şuradan alınmış, buraya kadar çıkmış. yüzde ellisinden tekrar çıkmış. Ee, neye bakabiliriz burada? Hacme şöyle bir göz gezdirebiliriz. Gerçi diğer hacim indikatörümüz biraz daha makul takip etmek açısından. Bilgisayarda hala sıkıntı var. Hmm. Şurada görünüyor arkadaşlar hissenin pozitiften yukarı aşağı durumları. Şu anda alıcı daha fazla yukarıda. Şurada da zaten görünüyor az çok son kısımda günlüğe bakacak olursak. Ee, yani şöyle bir şey söyleyebiliriz. Şunu biraz çekip şuraya küçültelim hatta. Yanaştıralım yani şöyle bir fiyatları görebilelim diye. Şuradan bakacak olursak tekrar dört yetmiş dokuzun altına inmezse ki buraya bir gelip tuzak da yapabilir ya da hızlıca inip çıkabilir. Çünkü dört yetmiş dokuzun altında tekrar aşağılara inme isteği doğabilir. Yani üç yetmiş dokuz hatta üç sıfır sekizlere kadar aşağıya maliyete kadar inebilir. Burada çünkü çok dolanarak şurada işlem yapmış. Burada da arada dinlenmeleri, duraklamaları var. Bunu hesaba katmak lazım. Kısalara, daha kısalarına e, bakılabilir hissenin şu anlık durumu için. Sadece şu son satış bacağını bir göz gezdirelim şuraya.
Hmm, bakın son satış bacağının güvenli bölgesi şurası dört doksan sekiz, dört doksan sekizin üstünde yukarı kadar çıkmış, yelpazesini yapmış. Şuraların üstüne kadar, yani şuradan itibaren artık güvenli sayılabilir ama asıl kısmı burası. dört doksan sekiz beş elli üç aralığı hedefmiş, onun üstüne çıkmış. En yüksek çıkabileceği yer burası, buraya kadar çıkmış. Buradan tekrar satış yemiş, tekrar üstüne atmış. Şu an Fibo yüzde ellinin yani sıfır nokta beşin üstünde duruyor. Buranın üstünde durdukça tekrar şuranın üstüne atma isteyecektir. Burada şu hacme bakmak lazım. Bakın şuradaki hacmi görüyor musunuz? Şu iki tane hacmi. Bu hacimleri e, takip etmek lazım. Kırmızıdan sonra yeşil gelmiş. Yeşil hacimlerle gün içi açılış ve gidişleri takip ederek üst e, tarafa doğru zirve aşımına gidecek mi gitmeyecek mi takip edilebilir. E, dört doksan sekiz altı tehlikeli. E, onu hesaba katmak lazım. Yukarıda da beş elli üç e, önümüzde duruyor. beş elli üçü geçtikten sonra beş doksan ikiye doğru bir atak yapabilir. E, daha kısasına şu an için bakmaya gerek görmüyorum. Hmm, E K G Y O var, Emlak Konut. Bunu soran e, bir arkadaş vardı. Gerçi çok sıkıntılı bir hisse diye internette bazı arkadaşlar yazdılar. Tabii ben hisseyi alın satın gibi bir şey söylemiyorum arkadaşlar. Soranlar olmuş. Biz de tamam bakalım o zaman diyoruz. Ee, şöyle bir geriye doğru gidip baktığımız zaman dalgalanması çok fazla. Çok yani önceki kısımlara bakmadan şu, sadece şu son kısmı. Şurası iki bin on dokuz, burası pandemi dibi. Hemen hemen aynı seviyeye gelmiş. Benim için pandemi dibinden sonrası işleme bakmak makul görünüyor. Şöyle bir Fibosuna bakacak olursak da yakalamaya çalışıyorum ama e, bir kere şuraya girmiş. Buraya girmiş olan her hissenin şu veya da kaliteli satıştaki tepede öyle görünüyor. Burası hedefidir. Ee, ama burası olacak diye bir şartımız yok. Yani hedefi demek şey değil yani arkadaşlar. Kesin oraya gider gibi bir şey değil. Ee, yanlış anlaşılmalar oluyor bu noktada. Orası önünde hazırda bekleyen bir nokta. Ama o noktada bekliyor diye oraya kesin gidecek düşüncemiz e, vesaire yok. Bizim için önemli olan burada takip edip riski minimalize etmek. Mümkün olduğunca kar e, kısmında durmak. Bakın buradan çıkışa buraya kadar gelmiş. Buradan hmm, bakın bir şu da var, görüyor musunuz? Şöyle çizeyim şununla.
Şurası için düşünecek olursak bakın arkadaşlar. Kabul görür mü? Kabul görebilir arkadaşlar. Yani son zamanın tepesi ama kontrol etmekte fayda var. Çünkü şöyle bir yapı da oluşmuş ama buradan aşağı kırmış. Buradan birçok hisse şuradan yukarı doğru dönmeye başladı. Bu aşağı kırmış. O zaman şöyle bir şey mi yapacak? Böyle. Yoksa buranın altına kırıp şuralar, belki altına kırıp buralar mı olacak? Eğer burada obo kabul edilirse, yani obo var dersek biz buraya, eğer gerçekten obo olduğunu düşünüyorsak, şu boyun çizgisini koy, koyup kırıldığı noktayı koyarsak bakın hemen hemen örtüşüyor. Kaliteli satış yerine bir otuz dörtlere kadar, bir otuz üçlere kadar da düşüş öngörüsü yapabiliriz arkadaşlar. Yani biraz şu an için e, riskli bölgede o gösterdiğim yerlerin altını iyi kontrol etmek lazım ki yakında da şöyle bir şey yapmış. Bakın burada da bir üçgenimiz var. Tepesine doğru gelmiş, aşamamış, tekrar yaklaşmış, tekrar dibine kadar gelmiş, tekrar gelmiş. Yani burada şuna bakmak lazım. Buranın üstüne çıkıp üstünde kalabileceğiz mi? Yoksa buradan aşağı gelip aşağı mı kıracağız? Yani bizim e, borsamızda kontrol ederek gidişatına bakarak biraz yön kısmını okumamız lazım. E, şu şöyle söyleyelim, şu alan için e, bu günlük olduğu için burada işte bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, yani üç haftalık falan bir süre. Şu üç haftalık süre e, çok bile, hatta üç haftalık şu kadar bir süre içerisinde belli olması lazım. Çünkü normalde şurası şeyi, üçgenin bittiği nokta burası. Buraya kadarki süre içinde, yani şurada ne kadar süre var? İşte bir, iki, üç, dört, beş, beş iş gün içinde yaklaşık yön belli olur. Bunu takip etmek lazım. Fibolarını zaten gösterdim. Şöyle bir hızlıca ihlasa geçelim. Çok fazla hisse soran vardı. Tek video içerisinde bakıp çıkmak istiyorum. Ee, yarın da bir genel endekse bakarız. X U yüze bakarız. Çünkü üç dört tane farklı formasyon birden var. İhlas'ta ne var? İhlas'ta e, en başı burası mı bilmiyorum ama iki bin yediler bir zirve aşağı kadar gelmiş, satmış. Bundan sonrası e, ya buradan öncesi çok dikkate almadan bakılabilir diye düşünüyorum. Şuradan itibaren bir şuraya kadar bakar, bakacak olursak bakın kaliteli satış buraya gelmiş, çok az altına düşmüş, tekrar çıkmış, tekrar gelmiş aşağıya.
Buradan tekrar çıkmış. Tekrar bu seviyeye kadar gelmiş. Bu tekrar geliş seviyesini şurasını alacağım artık. Ve yeni önceki yeni zirvesi burası. Bakın yine kaliteli satış olmuş diye görüp aylıkta bakıyoruz. İnmiş, tekrar yukarı kadar çıkmış. Buradan artık şuraya bakabilirim. Şöyle yapayım ve bunu haftalığa çevireyim. Çünkü orada bir şey okumak çok mümkün olmuyor yani dar bir grafik içerisinde. Bakın buradan buraya kadar gitmişti. Bir üstü kabul ettik. sıfır elli Fibo'dan dönmüş. sıfır elli Fibo'dan döndüğü yer itibariyle bakacak olursak arkadaşlar e, ne kadar yüksek pozitif hacim var, alım hacmi var burada görünüyor. Buna bakmak lazım, takip etmek gerekiyor. Zaten haftalıkta da diktiği mum bayağı bir yukarı yönlü e, ve dolu şekilde gitmiş. Bunu günlükte bakarsak o, o gaplarla dolu zaten belli. Şimdi gap varsa bir yerde zaten şurada ilk kısımda e, yön az çok gösteriyordu. Burada yön gösterip hacme de bakarsak hacmin yükseldiğini de görüyoruz. R S I de oldukça yükselmiş burada. Bunları da kontrol edip giriş yapılabilir miymiş? Olabilirmiş. Olmaz diye bir şey yok. E, şunu biraz yaklaştırayım. Fiyatları görelim diye arkadaşlar. Bu noktadan itibaren artık yapabilecek şey seviyeleri kontrol etmek olacak. Ne var ne yok diye. Buradan sonrası için e, şu seviyeye tekrar gelip altına inecek mi? Şuralara kadar gelecek mi? Düşecek mi? Bunları bir kolaçan edip göz gezdirmek lazım. Bizim için asıl e, önemli kısımlardan biri buraya tekrar mı gelecek? Ama hacim yüksek sanki. Bakın görüyor musunuz? Tam önceki zirvesine kadar da çıkmış ve o noktada mı kapatmış? Şöyle şurayı silelim bir. Şöyle şu kısım için açalım. Şurası için bakalım. Pandemi dibinden itibaren alalım. Şuraya kadar. Şurada bir çanak oluşturmuş. Çanağı var. Bir tane üçgen varmış orada. Üçgeni e, yukarıya doğru kırmış sanırım. Yani şurada bir tane varmış. Şöyle alacak olursak. Buradan aşağı dikine olan şeyi saymayız. Çok bir mantığı yok. Ya da bir tane e, yukarı kanal çizilebilir burada. Şu kanal bunun altına düşmüş. Yani bakın şöyle gösterelim. Şu noktadan itibaren şu düşüyü alalım. Şöyle. Burada bir tane kanal varmış ve bu kanalın karşılığını Koymadım acaba. Neyse, o çizgimiz üç aşağı beş yukarı karşılıyor onu. Şöyle koyalım. Bu kanalın şöyle bir karşılığı olduğunu düşünelim. Bu kanal içerisinde oyalanmış, gelmiş, tekrar gelmiş, tekrar kırmış. Şu anda şurayı kanal kabul etsek yaklaşık şeye sayılıyor. Kanalın üstüne çıkmış, tekrar içine girip yukarı doğru gidecek mi diye düşünülmesi lazım. Ee, rakamlar görünüyor ekranda. Tek tek hepsini söylemek istemiyorum ama şu düşüş bacağı için, satış bacağı için, son satış bacağı için şunu söyleyebiliriz. Biri geçmiş, bir yirmi yediler hedef olarak görünebilir. Burada bir tane formasyon var ama buradaki formasyon çok net değil diye ve kısa da olduğu için uzun vadeli de bakarak da hesap yapmak lazım diye çok üstünde durmak istemiyorum. Yani şu an hacim pozitifte. R S yalnız aşırı alım bölgesinde bir düzeltme isteyebilir burası. Biraz aşağı düşüp tekrar yukarı doğru kıvrılabilir. Hacmin yeşil kısmının yukarı çıktığını da görebiliyoruz. E, tehlike bölgelerinde hep söylüyoruz zaten arkadaşlar. Yani buraya kadar çıkmış. Burayı yeni zirve diye kabul edip daha üstüne gidip gitmeyeceğini bilmiyoruz tabii ki. Şu anki kısım için düşünürsek e, sıfır doksan üçlerin altına gelmezse, üstünde kalırsa sıkıntı yok diyeceğiz. sıfır doksan üçü görürse temkin sıfır seksen dört ve sıfır yetmiş yediye kadar aşağı inme ihtimali var diyeceğiz. Günlük grafiğe bakıyoruz. Günlüğe göre vade hesaplamanız lazım. E, kalan kısmında siz de şu R S'ye dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Yani o görünüyor, üst kısma kadar çıkmış. Ufak bir düzeltmesi en azından olabilir. E, baktığımız noktalarda şuralarda bir yerdeydi sanırım. Buradan yukarıya doğru hareketlendi hisse. Yani bir kırk yedilerden bir seksen, şey bir elli sekizleri mi gördü? Sanırım bir elli sekizleri falan gördü. Buraya göre daha bile yüksek görmüş gibi duruyor. E, oradan tekrar geldi. bir elli beşte kapattı. E, şunu bir silelim. Karmaşık e, olan kısmı silelim. Şu son satış bacağına şöyle bir fibo atıp söyleyelim. bir elli dört e, bizim için güvenli bölgeydi. Hacim burada çok yüksek görünüyor. Bakın hacmi görüyor musunuz? Kendinden önceki ne kadarlık e, sürenin hacminin üstünde. Şurada bir hacim vardı. Sonra eksiye girdi. Şuralarda bir yerde herhalde e, brüt takasa girdiği yer, öyle hatırlıyorum. Uzunca bir süre şurada brüt takastaydı. Şurada yüksek bir hacim gelmiş. Burada iyi takip etmek gerekiyor. Buranın üstünde kaldığı sürece, bir elli dördün üstünde kaldığı sürece e, pozitif bir yetmişe kadar bir çıkış sağlayabilir beklentimiz var. Son satış bacağından bakıyorum. Geri kalanlara da zaten daha önceden bakmıştım. Eski videolardan daha uzun vadeli e, Görünen teknik analiz kısmına bakabilirsiniz. bir yetmişin e, geçilmesi halinde hacme bakacağız. R S henüz daha çok doygunluk kısmına kadar gelmemiş. Üstüne çıktığı yerler şuralar zaten görünüyor burada. Burada bir düzeltme olmuş. Şurada bir düzeltme olmuş. Buraya geldiğinde şöyle tekrar devam etmiş. Burada dibi görmüş. Şurada dibin altı var zaten görünüyor eskiye bakacak olursak. Biz son günlerin grafiğine bakıyoruz. Burada daha R S olarak da yolu var. Hacim olarak da yukarıda ve hacim çok e, sert bir şekilde yukarı çıkmış. Yani çok fazla sanki milleti almadan buradan e, hacimli bir şekilde alım yaparak yükseltmeye başlamışlar hisseyi gibi görünüyor. Ama bir şey söyleyeyim ben, bazı hisselerin çok spekülatif olduğu söyleniyor. İhlas grubu içinde e, haberlerde, medyada, yani borsa haberlerinde dolaşan şeyler var. Çok fazla oraya girmiyorum. Ben ayrıntılı çok bilmiyorum. İsteyen arkadaşlar bakabilir. Gözde, Emlak Konut, İhlas ve İhlas Gayrimenkullere şöyle bir bakmış olduk arkadaşlar. Videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Kısa tutalım. dört tane hissenin analizi. Umarım isteyen arkadaşlar için de faydalı olur. Ee, İhlas'ın e, İhlas Gayrimenkul'le işte bağlantısını, korelasyonuna dair bir videoda bakmak lazım, kıyaslamak lazım. İhlas grubunun hepsi için aslında bu gerekiyor. Nasıl gidiyor diye bir göz gezdirmek gerekiyor ki e, birinde yapılan işlemler diğerine yansıyor mu, yansımıyor mu kontrol etmek lazım. Korelasyon önemli. İhlas Gayrimenkul S P K tarafından onaylanmadı herhalde. Henüz onaylanmadı herhalde e, bedellisi. Bedelli açıklandıktan sonraki kısmına tekrar bakmak lazım. Ne olacak, ne bitecek. Burada buraya ekleyip çıkartıyorum. E, burası benim kendi listem değil arkadaşlar. Yani kırmızı liste gibi oluşuyor. Şuraya atıyorum, e, otomatik kırmızı yapıyor. Ben üstüne gelip kırmızı yapmıyorum listeyi ama e, yani sebebi şu. İstiyorlar arkadaşlar bak diye. Ben de bak dediklerini buraya ekliyorum. Kalsın burada. Tekrar tekrar bakarken e, yaptığım analiz varsa silinmesin. Bir göz gezdireyim en azından. Benim kendi alım satım listem değildir. Yani onu da belirtmiş olayım. Şu e, on tane hissenin grafiği vardı. Şunu haftalıkta tekrar bir daha göstereyim kapanış yaparken videoya. Şöyle. Şurada çalıştığı, uzunca bir süre çalıştığı bir kanal varmış. Şurası. Onun altına çık-, indi, tekrar çıktı. Burada tekrar yukarı doğru dönüyor. E, bunu özellikle takip ediyorum. Niye takip ediyorum? Çünkü bist yüzün de ağırlığı, yüzde altmış ağırlığı burası diye. Ne oluyor, ne bitiyor diye. Sanki hacim gelmeye başlamış.
Şöyle bakacak olursak. Ama hacim şuralara göre düşük de buralardan bir yerden çevirecek mi diye e, önemsiyorum. Bakıyorum ne olacak. Çünkü bakın e, düşmüş düşmüş bir yerden çevirmiş, tekrar düşmüş. Burnu yukarı çevirdiği zaman üst üste bayağı güzel gitmiş bu arada. Şey de öyle zaten yukarıda. Burada gene öyle. Şuralarda aralarda gene öyle. Gene kırmızı almış. Bir tane kırmızıdan sonra bir tane yeşil, bir tane kırmızı gene gelebiliyor ama yani bu şey değil, bir korelilik falan olduğundan söylemiyorum bunu. Sadece göz aşinalığı ne olmuş ne bitmiş diye aşağı indirip buradan da e, genel yapısını kontrol etmek babında söylüyorum. Bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Çok da uzatmayayım. E, bu gece fırsat bulursam bu gece, bulamazsam yarın birkaç tane daha hisse bakmak istiyorum. Aselsan soruluyordu. E, ne olacak ne bitecek diye. Şeyler var. Şu yazılım şirketleri var, teknoloji şirketleri var. Onların durumları var. Bunu incelediğimizde ne kadardı acaba bir bakmak lazım eski fiyata. Şu üçgen var. Bakın üçgenin içerisinde devam etmiş. Şunu günlüğü açarsak muhtemelen günlükte bakıp şey yapmışızdır bunu, incelemişizdir. Bunun da yaklaşık bir haftalık işte sekiz dokuz iş günlük bir süresi var gibi. Buralarda bir şeyler olacak gibi duruyor. Bakalım uzarsa iki hafta içerisinde burası da aşağı yukarı olur. Buradaki çizgi şey değil arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim. Yukarıya koyduk, yukarı gidecek anlamında bir şey değil. E, yukarı da gidebilir. Şunun boyu kadar koymuşuz. Ya da işte bir bu kadar daha aşağı da gidebilir. Aşağı kırarsa bir yerden bu sefer de bu taraflar hedef olacaktır. Yön kontrol etmek için gereken şeyler. Kafeinin de son durumuna bir bakmış olduk. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.